Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün PUBG oynayacağız. Brawl Stars oynadık. Zula oynadık. Şimdi sıra PUBG'de. Hepsini deniyorum tek tek. Yavaş yavaş. Çözmeye çalışıyorum zaten. Brawl Stars önceden de oynuyordum. Zula'yı ilk defa oynadım. Şimdi PUBG'yi de ilk defa oynayacağım. Bakalım deneyelim ne olacak. Birinci olmaya çalışacağım. İkinci olursam gene iyi. Üçüncü olursam gene iyi. 10. olursam gene iyi. Çünkü hiç bilmiyorum. Bu arada çekilişe katılmayı unutmayın. Gene tekrar tekrar söylüyorum ki unutanlar var. İzleyip çekilişe katılmayanlar var. Bence katılın. Çünkü az kişi var zaten. Kazanma şansınız çok. Az ama öz kişi. Öz takipçilerim var. Bu arada kanala abone olursanız sevinirim. Olmayanlar yani. O çoğu kişi oldu zaten. Teşekkürler. Hatta 400 aboneyi geçtik. Süper bir artış yakaladık. Yani bir ayda 400 kişi. Daha yeni başladım. Bence güzel. Güzel artıyoruz. Ve sağlam takipçilerim var. Hepsiyle de iletişime geçiyorum, konuşuyorum. Hepsine cevap veriyorum. Cevap vermediğim yok yani. Eleştiriye de, iyiye de, kötüye de her şeye cevap veriyorum. Elimden geldiğince. Bugün PUBG oynayacağız. Bakalım ne olacak. Videoya like atmayı da unutmayın. Videoyu da bol bol izleyin ki izlenmem artsın. İzlenmem arttıkça, çünkü süre arttıkça daha iyi YouTube'da belirli bir yerlere geliyorsun. Daha öne çıkıyorsun. Daha çok kişi abone oluyor. Bu yüzden benim için daha iyi oluyor. Ama zaten elinizden geleni yapıyorsunuz biliyorum. Şimdi videoya geçelim. Adamımız çıplak. Gördüğünüz gibi. Çünkü daha yeni başladım oyuna. Adamda bir tek don var. İyi donu veriyor PUBG. Sağ olasın. Donumuz var. Uçaktan atlayacağız. 93 kişi kaldı. 100 kişi oynanmıyor mu bu oyun ya? Şuraya atlamak istiyorum. Nasıl olacak şimdi? Neyle atlanıyor? Hangi tuşla atlanıyor lan? Nereye atlasam? Şuraya atlayayım ya. Çok zevkli ya uçmak. Gerçekten efsane. Evet, nereye insek? Oo, millet indi ha. Vallahi millet benden önce indi. Hop. Ne güzel düştüm. Şu kapıyı F açıyor. Bunlar nasıl alınıyor? F. Hemen F ile alalım bunları. Hop. Çıplaz bir kıyafet yok mu burada ya? Scott'a bakalım. Belki burada vardır.
Büyük ihtimalle hemen öleceğim çünkü iyi oynamayı bilmiyorum ya. Gelip hemen öldürebilirler beni. Bunları alalım hepsini. Bunları nasıl değiştiriyoruz acaba ya? Millet de azalıyor bu arada. 60 kişi kalmış. <laughs> Eskiden de hep böyle yapıyordum. Eskiden telefondan oynuyordum mesela. Bir iki kere üç kere oynadım. Şu alan için neredeyim ben ya? Alan içine gireyim. Şuraya girmek lazım herhalde. Eskiden de oynuyordum, böyle saklanıyordum sona doğru. Sona doğru çıkıyordum. Öldürüyordum, birinci oluyordum. <laughs> Efsane oluyordu öyle. Ama şimdi herkes profesyonel oldu herhalde. Herkes profesyonel olduğu için büyük ihtimalle beni harcarlar da. Belli de olmaz. Bakalım kaçıncıya kadar olabileceğiz. Kaçıncıya kadar gidebileceğiz. Şöyle, bu insanlar nerede ya? Hiçbiri benim karşıma çıkmıyor. Daha insan görmedim ha. Havada gördüm en son. Araba falan var mı burada? Arabaya binelim ya. Ha, şurada bir araba var. Hemen gidelim şuna. 20. falan alsam yeter ya. Buna binilmiyormuş. Şurada. Ha, bu. Buna bineceğiz. Gidelim ki alana girelim. Alan daralacak çünkü bir dakika falan yazıyor. Doğru gidiyorumdur inşallah. Düz yolda arabaya çarpıyorum ya. Girdik herhalde içine ya. Az kaldı. Kırmızı bölgenin yanına. Aynen. Girdik girdik, doğru gidiyoruz. Oh oh oh. Ateş ediyorlar ya. Bu hızlı gidiyorum. Nereden gördü de ateş etti beni. Neyse, bir insan var, onu gördük bari. Bir insan yaşıyor. 52 kişi kaldı. Böyle ben birinci olurum ya belki. Bu şekilde. Arabayla dolaşayım. Benzin bitene kadar. Sonra başka araba geçeyim falan. Ne gerek var çatışıyorsunuz, birbirinizi öldürüyorsunuz ya. Şöyle park edeyim şuraya. Hemen girelim ki buradan bizi öldürmesinler. Oo, buraya girmemişler daha. Kapıyı da kapatalım. Sıkıntılar yaşamayalım sonra. Hemen ne varsa alalım, ne varsa alalım. Hop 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 hop. Topla cennet cennet cennet. Hiçbir şey bırakmayacağım. Kıyafet o geldi sonunda. Yelek var üstünde. İdare eder. Oo, bu silah güzel duruyor ha. Oo, iyi oldu. Bayağı iyi duruyor bu silah. Ulan biri geliyor mu gelmiyor mu? Buraya hiçbir şey gelmiyor ya. Bir saattir aynı yerdeyim. Bir kişi gelmedi ya. Şaka gibi. İnsan görmedim daha ya. Ses bile yok. Buradan gidelim bakalım. Alan daraldı bayağı. Son 26 kişi kaldı. Böyle birinci olurum ben ya. Ama alan daralınca sıkıntılar yaşayacağız tabii. Büyük ihtimalle avlarlar beni ya. Bir de çok açık alan. Kapalı bir alan da değil. Camdan girelim.
Şu kaskı al. Al şunları al. Alan bayağı daraldı ya. Şuradan gidelim hemen. Elimdeki silaha bak bir de. Şaka gibi. Ama daha hızlı gidiyor herhalde sanırım. O yüzden böyle koşuyorum. Bir saat video olur. Bir saattir dolaşıyorum. Hiç kimse gelmiyor yanıma. 15 kişi kaldı ya. Baksana. Şaka gibi. İnsan görmedim daha. Ses bile yok. Sesi açayım da gelen giden biri olursa şey olsun. Duyalım sesini. Ayak seslerini. Aha 13 kaldı. Hadi be. 12 kaldı. İlk 10'a girelim, razıyım ya. Bunlar beni burada avlayacak çünkü belli. Alan bayağı daraldı çünkü. Çıksam öldürebilirler beni yani. Dürbün falan nasıl değişiyor ya. Daha ilk defa oynuyorum oyunu ha. İlk oynayışım yani. İlk oynayışım ve insan görmedim. Denk gelmedi insan yani. Şuradan biri çıkarsa böyle gidelim. 11 kişi kaldı. Hadi be. Kapıyı da kapatalım. Kendimizi saklayalım buraya. Köşeye bir yere. Burası güvenli gibi duruyor. Ama alan daraldı. Alanın içine girmedim ben hala ya. Hadi bari 10. olalım be. 10. olalım yeter ya. Şuradan gidelim. İnşallah burada öldürmezler beni ya. Çok sıkıntılı duruyor. Çok açık alan. Şöyle gidelim gidelim. Hadi hadi koş. Koş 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 koş. Şurada şu şekilde durursam bir sıkıntı olmaz gibi hissediyorum. Ama çok da açık, oradan biri gelse beni öldürür direkt ya. Gelsin bir insan göreyim ya. İnsan görmedim ya. Tek başıma oynuyormuşum gibi hissediyorum ya. Büyük ihtimal insan görsem de aha 10 kişi kaldı. İnsan görsem de beni biri çıktığı an öldürecek büyük ihtimalle. Çünkü ben bilmiyorum yani. Öldürürler herhalde. Belki de ben öldürürüm, belli olmaz. Şunları reload yapalım. Buradan biri gelse kafasına sıkacağım. 10 kişi, ilk 10'a girdik. İlk 10'a girdik. Onlardan canman basıyorsun. Dürbün mürbün. Şu dürbünü şuna versek aslında daha iyi olmaz mı ya? 9, 19'a kaldık.
Hadi be. Bekleyeyim böyle. Bakalım ne olacak. Ama insan da sıkılıyor böyle ya. Gidelim şöyle bakalım. Gidelim şu binaya. Ben girelim hemen. Bir alanın içindeyiz. Şuradan atlayalım. Buradan da şöyle atlayalım. Çok iyi ilerliyorum ya. Lan. Abi şaka gibi ya. Bu kadar şanslı olur mu insan ya? Görmedim bile adamı ya. Evet arkadaşlar, bugün PUBG oynadık. 10. pardon 9. olduk. Yani ilk oynayışıma göre bence iyi. Hiç adam görmedim. Hiçbirine vurmadım. Bir mermi bile kullanamadım. Olsun. Güzel oyundu. Mermi kullanmadan 9. olmak. Böyle bir challenge oldu. Yanlışlıkla oldu tabii. Birini görsem sıkacağım da. Görmeden öldürdüğü için mermi kullanmadan o kadar donanım monanım boşa. Hepsi boşa. Neyse. Bu tarz videoların daha çok gelmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları zaten okuyorum. Hepsine cevap da vermeye çalışıyorum. Instagram'dan özel yazanlara da cevap veriyorum. Öneri, video önerisi, şöyle yap, böyle yap diyenleri de göz önünde bulunduruyorum. Şimdi tabii videolar çok başarılı olmuyor. Belki de oluyor, bilmiyorum. Siz takdiri verin de. Elimden geldiğince iyi videolar çekmeye çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Önermeyi unutmayın arkadaşlarınıza ki kanalım büyüsün. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.